Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Malazgirt Savaşı'ndan bahsedeceğim. Malazgirt Savaşı ile ilgili çok güzel bir tekerleme var. Annem bana bunu söylüyordu. Şimdi sizlere de söyleyeyim. 1071 yılında Malazgirt Ovası'nda Alparslan Romen Diyojen'i yeni yeni vermiş, yeni yeni vermiş. Bu tekerleme sayesinde hem Malazgirt Savaşı'nın 1071 yılında olduğunu, hem Malazgirt Ovası'nda olduğunu, hem de Alparslan'la Roman Diyojen arasında olduğunu öğreniyoruz. İlk başta size savaşın taraflarından biri olan Selçuklu'dan bahsedeyim. Selçuklu küçük olarak kurulduysa da sonradan büyüyerek Doğu Roma sınırlarına kadar gelmeyi başarmıştı. Ve ardından da Selçuklu'nun başına Alparslan geçti. Ve Selçuklu bu sıralarda Doğu Roma İmparatorluğu'na kısa kısa akınlar yaparak oradan malları alıyorlardı. Ve artık Doğu Roma'nın başındaki imparator olan Roman Diyojen de hem bu durumu durdurmak için hem Müslümanları çok güçsüzleştirmek için hem de Türkleri kendilerine yakın bir yerden götürtüp kendilerine zarar olmalarını engellemek için büyük bir ordu toplamaya başladı. Alparslan da bu sırada Şam seferindeydi. Roman Diyojen ordusunu toplamaya başladığında Alparslan Şam seferindeyken ona bir elçiyle mesaj gönderdi. Malazgirt ve çevresindeki kaleleri bize veriniz, savaş olmasın bu sayede diye bir mesaj iletti Alparslan'a. Alparslan da sadece elçiyle bunu söylediği için daha tam saldıracak gücünün olmadığını düşündü Roman Diyojen'in ve Şam seferine devam etti. Ama Roman Diyojen'in ordusunun hazır olup kendilerine doğru geldiğini öğrenince de Alparslan da mecburen emrine 15.000 askerini alarak Roman Diyojen'i karşılamaya gitti. Kalan 85.000 askerini de Şam'ın kalesini kuşatması için gönderdi Şam'a. Ama Roman Diyojen yaklaştıkça sayısının çok fazla, sayılamayacak kadar fazla olduğunu haber aldı.
Alparslan emrindeki 15.000 askerle bir beyliğin askerleriyle birleşirse asker sayısının yeterli olacağını düşünmüştü. Ama Romen Diyojen Selçuklu'ya yaklaştıkça asker sayılarının sayılamayacak kadar fazla olduğunu öğrenince daha fazla askere ihtiyacı olduğunu öğrendi. Bu sebeple de başka beyliklerin askerlerini daha aldı ve ancak 50 bin askere ulaşabildi. Ama maalesef ki Romen Diyojen'in ordusu Alparslan'ın ordusunun 4 katıydı. Romen Diyojen'in ordusu yaklaştıkça Alparslan kesin neticeli bir meydan savaşının çok riskli olduğunu gördü. Çünkü eğer Selçuklu ordusu kaybederse Romen Diyojen emrindeki o çok fazla askerle diğer Müslüman ve Türk ülkelerine saldırıp oraları da yok edebilirdi. Bu sebeple de kesin bir meydan savaşı istemiyordu Alparslan. Romen Diyojen de bu sıralarda Malazgirt Kalesi'ni ele geçirmeyi başarmıştı. Alparslan da bunu haber alınca Malazgirt Ovası'na geldi ve Malazgirt Ovası'nı ele geçirebilmek için oradaki dağlara kendi askerlerini yerleştirdi. Romen Diyojen de bunu duyunca kalesinden çıktı. Ama dağlarda Selçukluların askerlerinin olduğunu öğrenince kendi ordusunu savaş düzenine soktu. Alparslan da Romen Diyojen'e bir elçi gönderdi ve siz geri çekiliniz, savaş yapmayalım. Eğer barış yapmak istiyorsanız da bunu elçiler aracılığıyla yapabiliriz dedi. Romen Diyojen de kendi ordusuna çok fazla güvendiği için İsfahan mı daha güzeldir, Hamedan mı dedi. Elçiler bu soruya çok şaşırdılar. İsfahan daha güzeldir dediler. Romen Diyojen de o zaman biz İsfahan'da kalalım, hayvanlarımız da Hamedan'da otlasın dediler. Dedi. Elçiler de Romen Diyojen'in bu hareketlerine çok sinirlenince şunu dediler. Hayvanlarınız Hamedan'da kışlayabilir ama siz nerede kışlarsınız onu bilemem. Ve elçiler bunların ardından geri döndü. Romen Diyojen'in ordusu 200 bin civarında olduğu için kaybedeceğini asla düşünmüyordu. Çünkü bu orduyu hazırlayabilmek için imparatorluğunun her yerinden askerler getirtmişti. Bir sürü paralı asker almıştı ve adeta imparatorluğun hazinesini bu ordu için dibine kadar harcamıştı.
Bu yüzden de kaybedeceğine asla ihtimal vermiyordu. Roman Diyojen'in dizilişi de ortada ana bir birlik var. Burada zırhlı askerler var ve buranın komutanlığında, buranın başında da Roman Diyojen bulunuyor. İki yanında da kanatları var. Ve hemen ana birliğin arka tarafında da destek kuvveti var. Bu hangi birliğin bir birlik desteğe ihtiyacı olursa bu arkadaki ihtiyat kuvvetleri o birliğe yardıma gidiyor. Bu dizilişte klasik bir Doğu Roma savaş dizilişi. Roman Diyojen ortadaki ana birlikleriyle saldırıya geçiyor. Alparslan da kendi askerlerine saldırı emri veriyor. Ve iki ordu karşılaşıyorlar. Ama bundan önce Alparslan kendi yaylarının uzak menzilini kullanarak Roman Diyojen'in askerleri onlara ulaşamadan ok yağmurunu tutmaya başlıyor. Roman Diyojen'in ana birliğini. Ama en sonunda da iki ordu birbirleriyle karşılaşıyor. Birazcık savaştıktan sonra Alparslan kendi askerlerine geri çekilme emri veriyor. Ve Roman Diyojen de ana birlikleri ve kanat birlikleriyle birlikte saldırıya kalkıyor. Alparslan hem atlarının hızlı olmasından hem de yaylarının uzun menzilli olmasından kaçarken düşmana ok atmayı da ihmal etmiyor. Ve en sonunda yeteri kadar geri çekildikten sonra savaş borularını öttürtüyor Alparslan. Ve dağlarda saklanan Selçuklu askerleri bir anda inerek Roman Diyojen'in ordusunun etrafını sarıyorlar. Ve bu yüzden de Roman Diyojen'in ordusu hilal taktiğiyle alınmış oluyor. Kanat kuvvetleriyle de dağdan inen Selçuklu askerleri savaşıyor. Ana birlikte de Alparslan esas birliği savaşmaya başlıyor. Tam bu sıralarda da Roman Diyojen'in, yani Doğu Roma ordusunun sağ kanatındaki askerlerden bazıları Selçuklu taraflarına geçiyorlar. Ve bu yüzden de sağ kanat anında parçalanıyor. Oradaki askerler ya kaçmaya başlıyorlar ya da kılıçtan geçiriliyorlar. Sol kanatta hızlı bir şekilde yok edilmeye başarılıyor. Ve kalan kanatlarla savaşan askerler de ana Roman Diyojen'in ordusunun etrafını sarıyorlar. Ve bu sayede Doğu Roma ordusu kurt kapanına alınmış oluyor.
Normalde burada ihtiyat kuvvetleri yardıma gelmesi gerekirken oranın başındaki kişiyle, oranın komutanıyla Roman Diyojen'in arası çok iyi olmadığı için onun komutanı Roman Diyojen öldü diye bir haber çıkartıyor ve kendi askerleriyle birlikte kaçıyor. Kurt kapanına alınan Roman Diyojen askerleri de öldürülmeye başlanıyor ve yavaş yavaş Roman Diyojen'e doğru yaklaşılmaya başlanıyor. Bu sırada Doğu Roma'dan Doğu Roma ordusu kaçışmaya başlıyor ve burada Doğu Roma'dan birisi bu durumu şöyle anlatıyor. Selçuklu ordusu bizim etrafımızı sarmışlardı. Kaçmaya çalışıyorduk ama Türk askerleri bizi ensemizde takip ediyorlardı. Bazılarımızı kılıçtan geçirdiler, bazılarımızı esir aldılar, bazılarımızı ise atlarıyla çiğnediler diye bu durumu bu şekilde anlatıyor. Roman Diyojen'in ordusu da en sonunda yok ediliyor ve Roman Diyojen esir olarak alınıyor. Ama çok büyük bir imparatorluğun imparatoru olduğu için Roman Diyojen'e kötü davranılmıyor. Ve Roman Diyojen tekrardan Doğu Roma'ya iade ediliyor. Ama Roman Diyojen tekrardan imparator olacağını düşünürken onun yerine aslında başka birisini imparator yapıyorlar. Ve Roman Diyojen'i de öldürüyorlar. Bu sayede de Malazgirt Savaşı'nı Selçuklu ordusu kazanmış oluyor ve Selçukluların, Türklerin ve Müslümanların Anadolu'ya olan kapıları açılmış oluyor. Bu savaş bu yüzden Türk tarihi için çok önemli. Eğer Selçuklular kaybetseydi Roman Diyojen o kadar kalabalık ordusuyla saldırmaya devam ederdi ve çoğu Müslüman ve Türk ülkelerine saldırırdı. Ama Alparslan çok iyi bir stratejiyle ve kendi ordusu da çok iyi savaşması sayesinde bu savaşı kazanıyorlar. Gerçekten çok güzel bir savaş. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.